Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, trt1 ekranlarına %100 Türk formatı Kim Gitsin'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yarışmamızda her şey var. Rekabet var, yeri gelecek ortaklık var. Ama en önemlisi bilgi. Yarışmacılarımız etaplar boyunca bilgilerini konuşturacaklar ve ortak kasalarına para biriktirmeye başlayacaklar. Toplamda 5 etap oynayacağız. Son 2 kişi kalana dek de her etapta maalesef bir tane yarışmacımızla vedalaşmak zorunda kalacağız. Bugünkü kazanan hem yarışma boyunca ödül kasasında biriken paranın sahibi olacak ve aynı zamanda bir dahaki bölüm bizimle yarışmaya devam etme hakkını kazanacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Daha yüksek. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Hazırız. O zaman Kim Gitsin? Başlıyor. Çağatay, geçen bölümün birincisi 40 ne kazandın?
Evet. Evet. 5.
45 bin lira kazanmıştın.
Evet.
Hala iddialı mısın?
Tabii ki. Biraz daha artarak devam ediyor inşallah.
Biraz daha rakamı arttırarak devam ettireceğiz inşallah diyorsun.
Evet. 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 Kesinlikle.
Şöyle bir kısaca bir tanıyalım hepinizi.
Tabii tekrardan merhaba. Çağatay Tosun ben. Tekirdağlıyım, 43 yaşındayım. Bursa'dan katılıyorum yarışmaya. Yarışmacı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Eyvallah. Melek, söyle bakayım sen kimsin?
Efendim? Melek ben, 43 yaşındayım.
Evet.
İstanbul doğma büyüme. Burada yaşıyorum zaten. Özel bir sektörde asistan olarak çalışıyorum.
Peki.
Yarışmacı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Caner, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Seni tanıyalım biraz.
Caner Koç, iç mimarım, İstanbul'da yaşıyorum. Bilgi yarışmalarına merakım olduğu için katılmak istedim.
Süpersin.
Hem de sizi tanımak, yakından görmek için biraz da.
Teşekkür ederim.
İnşallah başarılı olmayı hedefliyorum.
İnşallah. Sema, hoş geldin.
Efendim, hoş buldum.
Seni tanıyalım.
İsmim Sema, 34 yaşındayım. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Müşteri temsilcisiydim. Çocuklarımdan dolayı şu an biraz ara verdim. Çorumluyum. Herkese başarılar diliyorum. Hak eden kazansın.
Eyvallah. En gencimiz Furkan. Bakalım boynuz kulağa geçecek mi?
Merhaba, ben Furkan. 24 yaşındayım. İTÜ Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Buraya ilk olarak eğlenmeye, daha sonra para kazanmaya, eğer kazanamazsam da arkadaşlarıma kazandırmaya geldim. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Teşekkür ederiz.
Aferin. Teşekkür ederiz efendim. Eğer hazırsanız Kim Gitsin de birinci etap doğru mu yanlış mı başlıyor.
Bu etapta size bir takım ifadeler soracağım. Ve siz de bu ifadelerin doğru mu, yanlış mı olduğunu tahmin edeceksiniz. Doğruysa ortak kasanıza 3000 lira ekliyorsunuz. Yani toplamda 30 bin lira ortak kasaya ekleyebilirsiniz. Yalnız buranın alameti farikası şu. Bir sürü yarışmacımız bunu yapıyor. İfadeyi sorduğum andan itibaren doğru mu, yanlış mı demeden önce eğer butona basarsanız o sorudaki hakkınızı kaybediyorsunuz. Buna dikkat edin lütfen. Bu etabın sonunda ortak kasaya en çok para kazandıran yarışmacımız kimse o etabın galibi olacak ve maalesef aranızdan bir kişiyi elemek zorunda kalacak. Ellerimiz geride. Şunu sakın unutmayın. Doğru mu, yanlış mı dedikten sonra butonlarınız aktif hale geliyor. Şimdi ilk ifademiz gelsin. Bu cümlede toplam 8 adet kelime vardır. Doğru mu yanlış mı? Caner.
Yanlış.
Yanlış. Yanlış cevabı aradığımız cevap mı? Caner siftahı yaptın. 3000 lirayı ortak kasaya yolladın. Gelsin efendim ikinci ifademiz. Su altında istemli olarak nefes tutma rekoru 24 dakikadan fazladır. Cız, cız. Doğru mu? Yanlış mı? Caner.
Yanlış.
Yanlış. Aradığımız cevap yanlış mı? Doğru. Değil. Doğruymuş. 29 dakika 3 saniye asıl. Şimdi evet sıradaki ifademiz gelsin lütfen. Hadi biraz para koyalım ya. 3000 lira nedir? Osmanlı tarihinde toplam 36 padişah hüküm sürmüştür. Doğru mu? Geride, geride. He. Yanlış mı?
Doğru.
Çağatay doğru.
Doğru.
Eminsin.
Emin olmak istiyorum. <laughs> Doğru diye hatırlıyorum. Eminim.
Doğru cevabı aradığımız cevap mı? Bravo Çağatay, kasayı 6000 liraya yükseltti. Sıradaki ifademiz gelsin.
NBA'de tüm zamanların en fazla sayı atan basketbolcusu Michael Jordan'dır. Doğru mu? Cız. Yanlış mı? Sema.
Yanlış.
Yanlış. Doğru olanı biliyor musun?
Hayır. Ama kulağıma gelmişti.
Yanlış cevabı aradığımız cevap mı? Bravo Sema. Bu arada LeBron James'ti.
Evet. Yani şu an çocuğuyla beraber oynuyor.
Bildiğim kadarıyla da 50 binin üzerinde sayısı var şu anda. Şimdi 5. ifademiz gelsin. Mars'ta su yoktur. Cız. Bastım bir kere.
Evet.
Bu soruya cevap verme hakkını kaybetti. Mars'ta su yoktur. Doğru mu? Yanlış mı? Furkan.
Yanlış diyorum.
Yanlış diyorsun. Aradığımız cevap yanlış mı? Bravo. Furkan da bir 3000 lira koydu. Güzel. 12.000 liraya yükseldik. Şimdi sıra geldi 6. ifademize. Bir sayının %50'si o sayının yarısına eşittir. Doğru mu yanlış mı? Çağatay.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu? Ortak kasa 15.000 oldu. Bravo. Güzel gidiyoruz maşallah. Şu skor tablosuna bir bakalım. Neler yapmışız. Çağatay 6.000. Melek siftah yapamadı da. Caner 3000, Sema 3000, Furkan 3000. Şimdi sıradaki ifademiz gelsin. Almanya'nın başkenti Münih'tir. Cız.
Ay.
Cız kız cız.
<laughs> Tamam.
Kaçıncı oldu bu?
Pardon. Heyecan yaptım.
Kızdırma beni. Melek sen de gidiyordun az kalsın.
Evet.
Son anda çektin elini.
<chuckles>
Ben şu an cevap veremeyeceğim galiba.
Yok şu anda artık bu soruya cevap veremiyorsun.
Tamam.
Almanya'nın başkenti Münih'tir. Doğru mu yanlış mı? Çağatay.
Doğru.
Doğru.
Biri buton buton basmıyor.
Sizce doğru mu? Neresi?
Berlin. Berlin.
Berlin.
Berlin mi?
Ha, doğru.
Evet. Evet.
Berlin.
Doğru mu yanlış mı? Yanlışmış. Evet buranın Almanya'nın başkenti Berlin.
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 Evet.
Berlin. Belki de sen basacaktın ve Berlin diyecektin.
Evet, aynen. <laughs>
Olmadı. 8. ifademiz gelsin. Türk lirası banknotları %100 pamuk elyafından üretilmiştir. Doğru mu? Yanlış mı? Çağatay.
Yanlış.
Yanlış. Aradığımız cevap yanlış mı?
Değil.
Doğru.
Doğruymuş.
Doğru.
Evet.
%100 pamuk elyafından üretilmiştir. Dokuzuncu ifademiz gelsin. Çin Seddi aydan çıplak gözle görülebilir. Doğru mu? Yanlış mı? Çağatay.
Yanlış.
Yanlış. Çin Seddi aydan çıplak gözle görülebilir.
O bir yere kadardı ya. O geçenlerde okumuştum. Belli bir kilometreye kadardı.
Evet, onu ben de okudum.
Evet.
Sanki görülüyor.
Uzaydan belli bir kilometreye kadar ama aydan zannetmiyorum.
Doğru söylüyorsun. İnşallah bakalım.
İnşallah.
Aradığımız cevap yanlış mı? Bravo Çağatay. Bugün de çok iddialı.
Teşekkür ederim.
Bugün de kendine güveniyor. Gayet sakin.
Evet.
Ortak kasanın ne anlama geldiğini çok iyi biliyor.
İyi biliyor.
Efendim bu etabımızın son ifadesi gelsin lütfen. Dostoyevski, Tolstoy, Gorki ve Kafka hiç Nobel Edebiyat Ödülü kazanamamıştır. Doğru mu? Yanlış mı? Furkan.
Ben bunun cevabının doğru olduğunu düşünüyorum. Bir şaşırtmaca olduğunu düşünüyorum. Çünkü Dostoyevski, Tolstoy hepimiz tanıyoruz. Burada bir şaşırtmaca vardır diye düşünüyorum. Cevabı bilmiyorum. O yüzden doğru diyorum.
Doğru cevabı aradığımız cevap mı? Doğru, bravo Furkan. 21 bin lira ilk etapta ortak kasanıza girdi. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Ama şimdi bu birinci etapın galibi kim? Skor tablosuna bir bakalım. Çağatay 9000, Melek 0, Caner 3000, Sema 3000, Furkan son ataklarıyla 6000 ve yine Çağatay bu etapın birincisi oldu.
Evet.
Sen etapın birincisi olmaya devam ettikçe sana hiç kimse dokunamaz, biliyorsun değil mi?
Evet, biraz öyle oluyor. Biraz korumaya almış gibi de oluyorum kendimi.
Şimdi Çağatay, kim gitsin?
Yani bu bir yarışma sonuçta ama bir strateji yapıyoruz ister istemez. Şu an benim göndereceğim arkadaş <laughs> yeni geldi. Melek demek istiyorum. Hem kasamıza bir zarar vermeden hem de kendisine teşekkür ederek Melek demek istiyorum.
Çok mantıklı bir cevap verdi. O gülüşünü hiç unutmayacağım. Ailene, sevdiklerine, benim ve ekibim adına sevgilerimizi iletirsen çok sevinirim.
Tabii ki.
Geç tanıştık, erken ayrıldık ama ne yapalım, sağlık olsun.
Öyle.
Doğru mu yanlış mı etabında stüdyomuzdan ayrılan, vedalaştığımız ilk isim Melek. Hoşça kal.